Evet, selam beyler, ben Baran. Bu videomda sizlere V12 gelişmiş ceza sistemini paylaşacağım. Ceza sicil sistemdi bu arada, haberiniz olsun. Öncelikle bu altyapıyı almak için ne yapıyorsunuz? Discord sunucuma geliyorsunuz açıklama kısmından. Buradan galeri kanalına abone olduğunuza ve like attığınıza dair tam ekran 5 atıyorsunuz. Yorum da atıyorsunuz ayrıca. Ondan sonra bu altyapılar kanalından altyapıyı alabiliyorsunuz. Şimdi biz gene gelelim sunucumuza. Hemen ben botu göstereyim. Şimdi öncelikle ben bu altyapıyı tabi Visual Studio Code'dan vermeyeceğim. Glitch'ten paylaşacağım, haberiniz olsun. Öncelikle buradan jkood.js kısmından bu ayarlamaları yapıyorsunuz. Token falan zaten buraya girilecek. Ardından buraları kurcalamayın. Şu üç yeri kurcalamayın. Şuraları girin. Burada zaten ne gireceğiniz yazıyor. Ondan sonra altyapıyı kullanabilirsiniz. Ben hemen göstereyim altyapıyı. Şöyle ünlem, ilk başta bir ceza yapalım. Ünlem cezalı yapalım bir. Fena sikerim. 15 saniye deneme yap, deneme diyelim hatta. Evet. Biraz ping var. Masa üstünde çalıştırdığım için sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere loga böyle bir mesaj attı. Ceza bitişi de yazıyor burada. Şimdi bu arada bu ceza komutu bot yeniden başlasa bile tekrardan devam ediyor. Ve de kişi sunucudan çık gir yapsa da devam ediyor. Haberiniz olsun, yani hiçbir türlü sıfırlanmıyor. Gördüğünüz gibi cezası açıldı. Şimdi nokta cezalı yapalım tekrar. Fena sikerim. 15 saniye deneme 2 diyelim. Şimdi diyelim yanlışlıkla biz bunu cezalı yaptık. Nokta ceza bitir yapıyoruz. Fena sikerim yanlışlıkla atıldı diyoruz ve cezasını bitiriyoruz. Gördüğünüz üzere ceza işlemi başarılı diyor. Ceza bitirme işlemi başarılı diyor. Sebep yanlışlıkla atıldı diyor. Şimdi şöyle bir profil olayı var. Ünlem profil. Fena sikerim diyelim mesela. Gördüğünüz gibi toplam cezalar 2. Ceza tarihleri, ceza sebepleri ve ceza verenler burada yazıyor. Şimdi yetkili profil var. Nokta yetkili profil. Baran diyelim. Bakın toplam verdiği ceza 2, verdiği cezalar kişi fena sikerim ID, sebep deneme tarih yazıyor. Tekrar gördüğünüz üzere ikinci kez de buraya kaydetmiş. Bunu kaydediyor. Bunu sıfırlamak için de ne yapıyorsunuz? Ünlem yetkili profil temizle yapabilirsiniz. Ben YPT yapacağım.
Belirtilen kişinin profili temizlenmiştir diyor. Şimdi nokta ypt yazdık. Kendimizi etiketliyoruz. Bakın, pardon, nokta yp. Bakın temiz gözüküyor. Bu arada profil temizken bunu yazmaya çalışırsanız zaten profil temiz görünüyor diyecek. Gördüğünüz üzere verdiği ceza bulunamadı diyor. Şimdi PT yaparsak kullanıcının profilini temizleriz. Şimdi bakın temizlenmiştir diyor. Şimdi P yazıp fena sikerimi etiketliyorum. Gördüğünüz üzere ceza sebepleri falan filan yok. Ama bakın burada vardı. Sildik, sıfırladık bunları. Gayet güzel bir sistem. Dediğim gibi bu altyapıyı almak için ne yapıyorsunuz? Discord sunucuma geliyorsunuz. Galeri kanalına bu videoya like attığınızda ve abone olduğunuza dair tam ekran bir SS atıyorsunuz. Ben de size rolünüzü veriyorum. Evet. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.